Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre de Kur'an inzal olundu, üzerlerine bir zaman tilavet buyurdu. Lev gasısta aleyne, bize kıssa anlatsan dediler. Binaenaleyh bu nazil oldu.
Böyle sahabe-i kiram ağır tekalifi şeriyenin böyle sürekli nüzulundan dolayı sıkılıp da biraz da bizi böyle rahatlatan bir şey olsa falan, bir kıssa gibi bir şey. Aslında Cenab-ı Hakk'ın emirlerini inzal etmesi mevzunda şirin gelmiyor bana. Hem bir sıkılma hissini uyarıyor, hem de böyle Kur'an-ı Kerim orada da esasen yine sıkıcı şeyler olur yani. Orada da gerilim, insanda gerilim, stres yapabilecek şeyler olur orada da. Esas Allah'tan gelen şeyleri Allah'tan gelmiş gibi dinlerse insan onlar olmaz. O da var onda. Böyle bunu dinlenelim diye filan biz bu mevzuda Cenab-ı Hak da onların onu isteğine binaen öyle bir sure indirmesi, koca bir sure indirmesi çok şirin gelmiyor. Fakat hep bunu söylüyorlar tefsirciler. Öyle bir istek de olabilir ve bunu duydukları zaman hususiyle sonu itibariyle Seyyidina Hazreti Yusuf'un hüsnü akıbeti itibariyle böyle bir şeyden hoşnut olmuş olabilirler. İçlerine inşirah doğmuş olabilir. Ama sadece o tek sebebe bağlamak doğru değil. Bazı tefsirlerde sadece o sebebe bağlıyor.
Öyle olsa bile hocam Kur'an'ın tasrif metoduna göre hakikatleri bir de bu şekilde ifade etme gibi düşünülebilir mi?
Berhudar ol. Yani bu çerçevede de hakikatler ifade edilebilir. İşte bu derin hakikatler gördüğünüz gibi. Bu aynı zamanda hani sizin yazacağınız senaryolar, yazacağınız romanlar, bunlar esasen hakikat kaynaklı olması veyahut da böyle hakikatin aksi olması, istiare-i temsiliyeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in istiare-i temsiliye şeklinde ifade buyurduğu şeyleri, hadisleri toplamışlardı bir yerde. Kur'an-ı Kerim'de de emsali var, istiare-i temsiliye. Daraballahu meselen abden memluken la yakdiru ala şeyin ve kallun ala mevla. Bunun gibi. Yani şöyle böyle realiteden neban eden bir şey olması lazım. Onu aksettiren bir şey olması lazım. Aynen cereyan etmese bile böyle darb-ı mesel, misal filan. Fakat aynı hayat olması lazım.
Kurgu değil, yalan değil, böyle düzme değil. İşte aynı zamanda o mevzuda da bir ışık tutuyor yani. Yapacağınız şeyleri böyle yapın. Ya doğrudan doğruya alın, hayatı işleyin orada. İnsana yabancı olmasın, insanın altında üstünde olmasın. İnsanı aşağılara çekmesin, insanı ulaşılmaz şeylerde dolaştırmasın. Evet, insani realiteler içinde insanı dolaştırsın. Evet, o aynı zamanda istiare-i temsiliyeti olabilir. Bu öyle değil de bu cereyan eden bir vaka.
Hocam o tekalif-i şeriyenin de belli dönemler itibariyle insana ağır gelmesi, daralması, kendi şeyinizden de bir misal vermiştiniz. O kitapta başka şeyler anlatmıyordum diye rekaike dair şeyler okuyunca Tenbih-i Gafilinden.
Dinleyene göre tabii yani. Dinleyene göre onlar öyle çok ciddi teessür duymuşlardı. Ağlam, ağlayarak dedi adam bana. Hocam dedi, bu kitabın içinde başka şey yok mu dedi. Ben başladım, ihlas ağır bir bahis yani. İnsanların en son mütalaya alacakları şey Tenbihül Gafilinde. Sonra cennet, cehennem, sırat, mizan, hesap ağır. Böyle üç beş gün öyle gidince caminin kapısında karşıladı beni ağlayarak. Karşımda da otururken hep ağlıyordu zaten. Dedi hocam dedi, Allah aşkına dedi, bittim dedi. Başka şey yok mu bu kitabın içinde dedi. Tabi bu algılama mevzu yani duyma, hissetme mevzu. ellili yıllarda bir köylü. elli yılların köylüsü. Osmanlı kalıntısı insanlar onlar. Evet, ne milletmişiz. Ne hale gelmişiz. Beni dinlemeleri bile fazilet yani. Çocuk ellerinde büyümüşün, on beş on altı yaşındasın.
İçerdiği konular açısından diğerlerinden ayrılıp ahsenül kasas olması hakkında da şunları söylüyor. Bu kıssa enbiya, salihin, melaike, şeyatin, cinnü ins, en'am, tayr, mülûkün hayatı, tüccarlar, ulema, insanların birbirlerine karşı hileleri, tuzakları, hasetleri ve yine tevhid, fıkıh, siyer, siyaset, iyi idarecilik, güçlüyken affetme, hüsnü muaşeret, meaş ve maadın tedbiri, hüsnü akıbet, iffet, cihat, endişe edilen şeylerden arzu edilen şeye ulaşma, tabiri rüya gibi birçok konuyu anlatmasıyla diğer kıssalardan ayrılmıştır.
Önemli yani o da. Sadece mesele bir şahsın sergüzeşte hayatını anlatma değil. Onun içinde bütün bu meseleler, saydığı meseleler söz konusu. Hepsini görmek mümkün. İçtimai hayatta her zaman veya çoğunlukla insanların karşılaşabilecek iyilikler, kötülükler yan yana böyle. Ziftle pırıl pırıl berrak suların aktığı beraber görülüyor.
Hatta hapishanede iki insandan bir tanesi bile, birisi kir akıyor, birisi de nur akıyor yani. O ettiği güzelliğin şeyini biliyor, yalan söylüyor. Görmediği rüyayı görmüş gibi gösteriyor. Ziftliğini ortaya koyuyor. Evet, o da bile yani iki insan arasında bile. Belki daha derinlemesine bakılınca sosyolojik açıdan toplumu doğru okuma adına çok önemli mesajlar çıkarır insan. Sure-i Celile'den. Yani orada İsrailoğullarına karşı onları ilzam adına çok önemli bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilemeyeceği bir şey. Ondan sonra o surenin yörüngesi ilim esasen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan istifade etmesi. Ondan sonra kıyamete kadar da ümmeti Muhammed'in istifade edeceği şeyler var. Yani her zaman Yakuplar olacak, her zaman Benjaminler olacak, Yusuflar olacak, Yudalar olacak. Her zaman öyle kaht olacak, rüya hakikati olacak. Bunlar sübjektif bile olsa bilgi kaynaklarına, bir kısım bilgi hakikatlarına, bilgiyle ortaya konan hakikatlere ulaşma adına vesile olacak. Yani her zaman olacak şeyler bunlar. Sonra arada fezlekelerde esas yapılan ihtarlar önemli orada da. Önemli şeylerden bir tanesi de işte bir Üstad Hazretleri'nin de dikkatini çekmiş, ona vurguda bulunuyor. Zirveyi tuttuğu bir anda teveffeni müslüme ve elhikni bis salihin demesi, yani bütün dünya nimetleri kendisine güldüğü bir anda bir ilahi iştiyakla bir tarafa göçmeyi arzu etmesi. Sureyi okuyunca da göreceksiniz çok derin hakaik var. Mucize var, keramet var, rüya hakikati var, hapishane hakikati var, hapishanede o insanın insanları irşad etmesi var. Herkesin inanmaması, birinin inanması, birinin inanmaması var. Sonra sadık unvanıyla dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla sadakatinden dolayı çok önemli bir pay ihraz ediyor. Sıkıntıları çektikten sonra Allah Celle Celaluhu arınmış gibi onu çok önemli hayatı bir yere getiriyor. Mısır halkında iman edenler oluyor, çok iman eden oluyor. Mısır'ın, Kıptilerin rengi değişiyor. Bütün bunlar hep o sure içinde anlatılan şeyler.